Rüyada frak giymek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Frak giymek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada frak giymek görmek. Frak giymek rüyada frak elbise giymek, her hususta arkadaşlarınızdan üstün bir durumda bulunduğunuza ve etrafınızda sizi çok kıskanan kimselerin bulunduğunda, ününüzün her gün biraz daha etrafa yayılarak, tanındıgınıza isarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.